İkinci bedende yaşamak nasıl olur?
Benim yakışıklımın kastettiği
Reenkarnasyon mu bir şey olur?
reenkarnasyon mu demek istiyorum?
İkinci ben
Yani
İkinci beden İkinci beden demiş.
demek istemiş olabilir mi? İkinci ben demek isteyip dili sürçmüş olabilir mi?
evet, dili sürçtü herhalde. İkinci ben de yaşamak nasıl olur diyor. İkinci ben zaten rüyada olan. Ya rüya gören bir insan bazen konuşmaya başlar ya. Akşam. İşte ben gelmedim gitmedim falan diyor. Tabii ben tavsiye etmem de yani yapmayın çünkü kötü etki edebilir. Mesela diyor ki kapıyı kim açık bıraktı diyor. Ben açtım, ben şimdi kaparım desen. Ha, teşekkür eder. İyi oldu. Ama sonra konuşmaya devam edersen konuşur. Yani neden kapıyı kapatmadım istediğin dersen anlatır. İkinci bende şuuru tamamen kapalı olarak cevap verir. Hipnozda da vardır bu. İkinci bende yani ölmüşken ikinci ben devreye girer. Onda konuşur ama yani bütün konuşmalar mantıklı olmaz. Yani bir kısmı mantıklı, bir kısmı mantıksız olur. Yani mesela çok garip de konuşabilir. Yani çok özür dilerim ama bunamış gibi konuşabilir. Yani bunamış bir insan gibi konuşabilir. Ona ikinci ben deniyor. Yani şuur kapalı olduğu için mantıklı konuşamaz. Ama benim gördüğüm %95, yani duyduğum kadarıyla %95 hatta daha yüksek mantıklı konuşuyor. Ama hiç kimseye tavsiye etmem tabii, uyuyan, uykudayken konuşan adamla konuşmak doğru olmaz. Yani bırakmak lazım yatsın ama kabus görüyorsa uyandırın. Mesela bağırıp çağırıyorsa uyandırmak lazım. Yani ama güzellikle tabii, neşe, sevinç göstererek, sevgi göstererek uyandırmak. Ne oldu falan panik kaptırmaya gerek yok. Yani facia varmış gibi değil. Gülerek ne oldu falan mesela hiç alakasız bir şey vererek onu espriyle geçiştirmek lazım.